Herkese selamlar. Bir Türkçe sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala örnek vardır şeklinde sorumuz sorulmuş. Türkçe'de bazı işaret zamirleri kişi, şahıs zamiri olarak kullanılabilir. Buradan anlamamız gereken şey şu. O ve onlar zamirleri insan isminin yerini tutarsa kişi, şahıs zamiri, insan dışı bir varlığın yerini tutarsa işaret zamiri olur. Hemen baktık. Bunlar ev ortamına ayak uydurmuş. Bakıyorum zaten bu ifademde o ya da onlar zamirleri yok. Bunlarla alakalı bir zamir var. Bu direkt zaten işaret zamiri olacaktır. Bundan dolayı A seçeneğimi eledim. Bu kişi seninle gelmezmiş. Bursa seçeneğime ben baktığımda zaten bir zamir görmüyorum. En fazla denilebilecek şey kişi isim olur. Hangi kişi dersek bu da bizim işaret sıfatımız olacaktır. O zaman Bursa seçeneğimi de elemiş oldum. Orada bir köy var uzakta ifademe ben baktığımda orada ifadesi bizim işaret zamirimiz olarak karşımıza gelecektir. Çünkü ismin yerini tuttuğunu söylemiş olalım. Ama baktığım zaman benim burada ifadem neydi? O ya da onlar. O zaman yine işaret zamiri olarak görev yapacaktır. Burada bir köy ifadesine bakacak olursak da köy isimdir. Bir de belgisiz sıfatımız olacaktır. O zaman Ceyhan seçeneğimi de elemiş oldum. Çünkü baktığım zaman içinde o ve onlarla alakalı bir durum yok. Bundan dolayı kendi ifademiz bizim burada Ceyhan seçeneğimiz olmayacak. Bunun dışında evet içinde o var ama burada insan isminin yerini tutmaz demek daha doğru olacaktır. Onlar sınavdan düşük almış. Ben bu ifadeye baktığım zaman insan isminin yerini tutmuştur diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü sınava kim girer? İnsan girer. O zaman onlar ifadesi burada kişi zamiri ya da şahıs zamiri olarak kullanılabilir. Ama ben burada onlar ifadesini eğer insan dışı bir varlığı tutturabilecek şekilde kullansaydım o zaman da işaret zamiri olacaktı. Ondan dolayı cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Hemen Edirne seçeneğine bakalım son olarak. Kendimiz yaptık yapacağımızı. Burada kendimizle alakalı bir zamir var. Fakat bu zamir zaten dönüşlülük zamirdir. Bu durumda Denizli seçeneğinde onlar insan isminin yerini tuttuğu için ben buna kişi şahıs zamiri diyeceğim. Cevabım Denizli seçeneğidir.